Star ve Yeni Şafak gazetelerinde yer alan 7.000 kişinin dinlendiği iddialarına ilişkin hükümet kanadından ilk değerlendirme Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'dan geldi.
2,5 yıldan beri resmi olarak dinlendiğimi ama aynı zamanda 5 yıldan beri de gayri resmi olarak dinlendiğimi tahmin eden ve öngören birisiyim. Şimdiye kadar arkadaşlar kendini gerçek devletin sahibi, bizler de paralel yapı olarak bulunmuşuz demektir. Sonra söyleniyor, Sayın Başbakan niye bu kadar sert diye. Peki yani buna kayıtsız mı kalacak bu kadar önemli bir oluşuma? Değerli arkadaşlar, biz buna müsaade edemeyiz.
Listenin tamamına bakamadığını söyleyen Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın yorumuysa her şey ortada oldu.
Tamamına bakamadım arkadaşlar. Gelirken gazetede göz attım. Evet. Ama şu anda o konuda bir değerlendirme yapmam gerekmiyor. Esasen değerlendirilecek bir şey yok. Yani her şey ortada.
7.000 kişinin dinlendiği iddialarının sorulduğu isimlerden Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut, dinlemeleri kişilik haklarına saldırı olarak değerlendirdi.
Eğer <clears throat> bir olayın takip edilmesi ve hakim kararları olmadan yapılmışsa hukuk dışıdır.
Sinan, Sinan. Bizim mikrofon alabilir misin sana zahmet?
Zaten delil olarak da hiçbir yerde de değerlendirilemez.
3 Şubat 24.
Bu temel hak ve hürriyetlerin genişletilmesi anlamında bizim yaptığımız yasalara da aykırı, kişilik haklarına saldırıdır. Dolayısıyla dinlenen her kimse hukuk dışı yapılmışsa bunlar teker teker.